Şimdi arkadaşlar dersimizin adı postpartum postpartum dönem yönetimiydi. Şimdi asıl oralara doğru diyoruz. Postpartum dönem, hani kuru dönemi yönettik, doğum öncesi dönemi yönettik, doğum sürecini yönettik, güç doğumu yönettik. Şimdi doğumdan sonra neler yapacağız? Doğumdan sonraki inek açısından süreci nasıl yöneteceğiz? Bundan sonraki derslerde bu konularda konuşacağız. Şimdi postpartum demek, partum doğum demek, post sonrası demek, doğum sonrası dönem. Bu dönem arkadaşlar da birçok fizyolojik olay gerçekleşir. Nedir örneğin? Gebelikte yavru büyüdükçe büyüyen uterus gebe olmayan haline döner her şeyden önce. Gebelikte minimal düzeyde olan ovaryal aktivitesi doğumdan sonra birkaç gün sonra yeniden başlar. Hipertrofiye olan endometriyal bezler üst kısımları ölür, atılır, alttan yeni dokular başlar. Bir de doğumla beraber uterus genelde sterildir. Kendi mikrobiyatası dışında uterusta başka bakteri yoktur. Serviks açılınca milyonlarca saprofit bakteri uterusa girer. Uterus enfeksiyonları şekillenmemesi için onların tekrar uzaklaştırılması lazım. İşte doğumdan sonra postpartum dönemde bu süreçler izleyen, yani bu fizyolojik olaylar şekillenir. İşte doğumdan sonraki dönemi iyi yönetemezseniz döl verimiyle çok veya aynı zamanda süt verimiyle çok yakından ilgili olan arkadaşlar bakın hipokalsemi, prolaps uteri, yavru zarlarının atılmaması, metritis, mastitis, negatif enerji dengesi, ketozis, abomazum deplasmanı, doğumdan sonra birkaç ay geçer hayvanın kızgınlık göstermemesi, ona anöstrus diyoruz ve topallık gibi hastalıklarla daha çok olursunuz, karşılaşırsınız. İşte bu dersin asıl amacı o. Bu problemleri mümkün olduğunca yaşamamayı bir işletmede bunu önleyebilmek için ne gibi biz nelere dikkat etmemizi konuşacağız bu derste. Bu hastalıkların kimi öldürücüdür, kimi de hayvanda nedir? Beklenenden önce kesime gönderilmesine sebep olur. En önemlisi de tedavisi ve hastalıkların sonrasında şekillenen bir takım ikincil etkiler çok önemli ekonomik kayıplara sebep olur. O nedenle bu dönemin doğru yönetilmesi son derece önemli. Dikkat eder misiniz? Bakın ne diyor? Postpartum sorunlar, prepartum ve postpartum günlerde bakın hastalıkların gözükme şeyi. En çok hangi dönemde gözüküyor? Doğumdan hemen sonra. Bakın laktasyonun ileri döneminde bu sorunlar sorun olmaktan çıkıyor.
İşte postpartum süreci iyi yönettiğinizde bu dönemde maksimum düzeyde olan bakın metabolik hastalıklar, hipokalsemi gibi, ketozis gibi, abomazum deplasmanı gibi, retensiyon gibi, mastit gibi, metrit gibi hastalıkların bakın ileride gözükme olasılığı neredeyse ne kadar azalıyor. Hepsi doğumdan hemen sonraki dönemde şekilleniyorlar. Biz postpartum dönemi yönetirsek, bu sorunlarla iyi yönetirsek pek karşılaşmıyoruz. O yüzden postpartum dönem yönetimi, doğru yönetilmesi son derece önemli. Az önce söyledim, bu dönemde önemli fizyolojik olaylar gerçekleşir. Doğum dersinde de anlattım, belki 4. sınıflar bunu bir kez daha görüyorlar. Aramızda 3. sınıflar vardır. Onlara da hızlı bir geçiş yapalım. Bakın doğumda içerisinde yavru olan bir uterus. Bu da doğumdan 30 gün sonraki bir uterus. Aradaki büyüklük. Bu 9-10 kilogram, bu 1 kilogram ve altında. Ne oldu? Uterusun küçülmesi lazım. Gebelik öncesi konumuna dönmesi lazım. Hem morfolojik yönden hem histolojik yönden. İşte bu olaya involüsyon diyoruz. Uterusun gebelik öncesi normal ölçü ve konumuna dönmesine involüsyon diyoruz. Bir kez daha söyleyecek olursak işte involüsyon tamamlanana kadar geçen süreye de postpartum dönem diyoruz. İşte doğumdan hemen sonra bir uterus 9-10 kilogram, 30. gün civarında gördüğünüz gibi bak burada kornular bile belli değil henüz sınırları. 30. günde artık kornular çok belirgin bir şekilde, önemli olan da invole olmuş bir şekilde görebiliyoruz. Evet. Şimdi biz diyorduk ki yılda bir buzağı almak önemli bir hedeftir sütçü inek işletmesinde. Karlılık için bu çok önemlidir. Karlılık için, yani yılda bir buzağı hedefe almak için de bakın yaklaşık arkadaşlar bakın bu postpartum süreçte yeniden tohumlanana kadar geçen süreç. Bu da nedir? Genelde biz hep 50-60 gün olarak kabul ediyoruz. İneğin 50-60 gün sonra her şey sağlıklı geçecek. Bu dönemde tohumlanacak ki 300, 280-85 günde gebelik dedik. 60-65'te tohumladığımızı varsaydığımızda işte bir yıl ediyor. İneğin bir yılda bir buzağı olma hedefine ulaşabilelim. Ama biz postpartum süreci doğru yönetemezsek doğum tohumlama aralığı uzuyor. Belki 80 gün, belki 100 gün, belki 200 gün. O zaman yılda bir buzağı alma hedefinden çok uzaklaşmış oluyoruz. O zaman da bu işletmenin karlı olması. Hayvancılık para kazanma işim, geçim sağlamak için yapılır. İnsanlar hobi diye hayvancılığı çok az insan yapar.
İnsanlar yaşamını kazanmak için hayvancılığı yapıyor. Para kazanamıyorsa da o zaman sürdürülebilir bir hayvancılık olmuyor. Çoğu işletme kapanıyor, kapatılıyor. Kesime gönderiyorlar ineklere. Bugün bile onları yaşıyoruz mesela. Yem fiyatlarının çok aşırı artması, bugün pek çok sütçü ineğin mezbahaya gönderilmesine sebep. Ülkemizde her gün o güzel ineklerin hepsi kesime gidiyor. Bir süre sonra ne olacak? Biz o damızlık inekleri bulamayacağız. Yeniden mumla arayacağız. Çünkü süt üretimi düşecek ülkemizde, süt fiyatları artacak, yoğurt fiyatları artacak. Bu defa ya hayvan ithal etme yoluna yeniden gideceğiz ya da dışarıdan süt, yoğurt ithal, peynir ithal edeceğiz. Yani şu anda o noktaya gidiyor gerçekten. Her gün duyduğumuz, gördüğümüz böyle yüzlerce süt hayvanı kasaba gidiyor. Çünkü süt para etmiyor. Yem fiyatları çok fazla. Bir yemcilere bir sorsanız bir çuval yem kaç para? Yüzde kaç yüz artmıştır son birkaç ayda yem fiyatları. Ama süt fiyatları artmıyor. Çok böyle komik şeyler de artıyor. O yüzden bir de siz postpartum dönem problemleriyle ineklerinizi işte yani yılda bir buzağı da alamıyorsanız, bu süreç hedeften de uzaklaşıyorsanız bu postpartum dönemin doğru yönetilememesine ilişkin karlılıktan hiç de bahsetmek mümkün değil. Az önce söyledim. Bu dönemde önemli değişiklikler olur dedik. Bunlardan biri uterus involüsyonunun tamamlanması, endometriyumun kendini yenilemesi, endometriyumun üst katlarında epitel kat sayısı artıyor gebelikte. Onlar doğumdan sonra ölüyor, atılıyor, alttan yeni doku yani tazeleniyor. Ona endometriyumun rejenerasyonu ya da epitel yenilenmesi diyoruz. Doğumda hani hatırlarsanız ovaryum fonksiyonları minimal inek kızgınlık göstermiyordu. Doğumdan sonra genel yeniden kızgınlık, ovaryal aktivite başlıyor. Az önce de söyledim. Uterusa giren doğumla beraber milyonlarca bakterinin uzaklaştırılması lazım. Çünkü uzaklaşmazsa metrit şekillenir. Çünkü uterusta yavru zarları var, kan var, bir takım sıvılar var, bakteri de var. Hani kanlı agar deriz ya, bakterileri oraya ekeriz ya. Aynı uterusun ortamı o şekildedir. Onlar uzaklaştırılmalı ki metritis şekillenmesin. İşte herhangi bir nedenle uterus involüsyonu ile ilgili bir problem yaşayan inekte postpartum dönemde metritis kaçınılmazdır. Mutlaka o ineklerde metritis şekillenir.
O nedenle uterus involüsyonu son derece önemli metritislerin önlenmesi bakımından. Peki uterus nasıl küçülüyor, involu oluyor derseniz hızlıca doğumdan hemen sonra 9-10 kilogram olan uterus 30. günde 1 kilogram ve 6 oluyor. Uterus nasıl küçülüyor? Uterus kas kontraksiyonları yardımıyla. Uterus kasları doğumdan sonra kasılıyor. Yavru zarları atıldıktan hemen sonra involüsyon süreci başlıyor. Ve bunu da oksitosinle prostaglandin F2 alfa etkili uterus involüsyonunda. Çünkü onlar uterus düz kaslarında kontraksiyonları, kasılmaları uyardığı için uterusun küçülmesine neden oluyor. Burada da bakın doğumdan sonra uterusun ağırlığında, hani dedik ki doğumdan hemen sonra 10 kilogram olan uterus bakın postpartum günlere göre nedir? Ağırlık, hacim azalması, ağırlık azalması anlamında bakın 25. gün civarında 800 gram civarında bir ağırlığa düşüyor. Doğumda 9-10 kilogram olan uterus. Bunda uterusta demiştik az önce düz kas kontraksiyonlarının önemli rolü var. Bunları da sağlayan oksitosin ve prostaglandin F2 alfa ve ineklerde işte bu süreç sağlıklı ilerlerse involüsyon 30 ile 50. günlerde. Hatırlar mısınız tohumlamayı ne dedik? 60. gün civarında yapıyoruz. Bakın bu süreç tamamlanmış olması gerekiyor. Bu süreç tamamlanmadan ya da herhangi bir problem var involüsyonla ilgili, gecikti. O inek kızgınlık gösterebilir. İçeri tohum koyun, gebe kalmaz. İnvolüsyonu tamamlanmayan bir hayvanda gebelik olmaz. Çünkü fertilizasyon olsa bile döllenmiş oosit ya da embriyo uterusa geldiğinde implante olamaz. Uterusa tutunamaz, atılır gider. O yüzden involüsyonun tamamlanmış olması son derece önemli. Bu da doğumdan hemen sonra uterusun görüntüsü. Bakın sadece uterus büyümüyor, uterustaki karınkullar da büyüyor. Gebelik dönemi arttıkça bunların da hacmi doğal olarak artıyor. Doğumdan sonra bunlar da küçülüyor. İşte ineklerde uterus involüsyonunun sağlıklı devam edip etmediğinin takibinin bir yolu gebe kornunun alt ve üst seroza seroza çapını ölçmektir ultrasonla ya da karınkulların çapını ölçmektir. Size aynı şekilde ipucu verir involüsyon sürecinin takibinde ya da loşyal akıntının takibi. İnekte loşyal akıntı, doğumdan sonraki akıntıya loşyal akıntı diyoruz, biliyoruz. Yani bunu biliyorsunuz herhalde. Loşyal akıntı 18. günde kesilir. İnvolüsyonu tamamlanan önemli oranda hayvanlarda. Eğer baktık 18-20 gün geçti hala loşyal akıntı devam ediyorsa bu involüsyon gecikmesinin böyle en direkt göstergesidir. O yüzden involüsyon süreçlerinin mutlaka takip edilmesi lazım. Bir yöntemde rektal muayene.
Rektal muayene ve involüsyonun. Genelde de rektal muayene ile uterus involüsyonu hakkında bilgi edinmek istiyorsanız muayeneyi en azından ikinci haftadan sonra yapmanız lazım. İlk günler bak ne dedik? Boş bir çuval gibi. Gebe kornu ile gebe olmayan kornunun sınırlarını ayıramazsınız. Ama 15. günden sonra artık belli olmaya başlar. Gebe olan kornu ile olmayanın büyüklüklerini kıyaslarsınız. Çok belirgin gebe kornunun sınırlarını belirleyebilirsiniz. Çünkü erken dönemde ağırlığından dolayı karın boşluğuna doğru sarkmıştır. Yukarıda çekemezsiniz. Genelde de çekme nedir? Şu serviksten tutup çekersiniz. Gelmez ağırlığından dolayı. Eğer siz bir serviksten ineğin tuttunuz gelmiyorsa ya hani uterus doğumdan sonraki bir uterus da böyle bir durum olabilir ya da gebeliğin hani 4,5-5 aylarında karın boşluğuna doğru sarkıyordu aşağıya doğru. O ağırlığından dolayı ya da uterusta bir problem var. Ağırlık artışına neden olan içinde bir patolojik sıvı var gibi durumları düşünmeniz gerekiyor. Bakın uterus gördünüz az önce. Bakın 5. gündeki bir gebe kornunun hacmi. Bak karınkullar da hemen 12 saat sonraki karınkulların büyüklüğünde değil. Bunlarda da küçülme başlıyor. Biraz sonra bak göreceksiniz buralarda bu karınkulların üstündeki epitel katlar beslenemiyor. Neden? Prostaglandin ve oksitosin vazokonstrüksiyona yani damar daralmalarına neden oluyor. Öyle olunca üstteki dokular beslenemiyor, ölüyor, atılıyor. İşte endometriyal rejenerasyon bu demek.